Bir şeyi sonlandırmanın bir yas sürecini gerektirdiği fikrini biliyoruz ama emzirme bağlamında bunu düşündüğümüzde bence çok güzel bir bakış açısı gibi geliyor. Çünkü bir şeyi sonlandırmak, benzer şekilde emzirmeyi sonlandırmak, oradan ayrılmak sonunda evet, belki çocuğum artık benden ayrışıyor'yu kabul etmeyi, belki sonunda işte evet o benden ayrılıyor ve ayrı bir birey oluyor'a dair bir öfkeyi hissedebilmeyi. Yani yas süreçlerinin her birinin bu süreç içerisinde işleyebileceğini tekrar değerlendiriyoruz aslında. E, bana bu bakış açısı çok çok güzel geldi. Gerçekten o yüzden teşekkür ediyorum. Sabah bana söylediğinde böyle bir şey oldum, aydınlandım yani. Evet, hani sadece ölenin arkasından tutmuyoruz arkadaşlar yası. Sadece herhangi bir sevgiliden ayrıldığımızda, bir eşten ayrıldığımızda tutmuyoruz bu yas sürecini. Benzer şekilde emzirme dediğimiz bebeğimizin memeyle ilişkisini sonlandırırken de yaşadığımız şeyin bir yas süreci olduğunu, sadece bizimle ilişkili değil, bebekle de ilişkili bir yas süreci olabileceğini ve onun da zorluk yaşayabileceği bir süreç olduğunu.